Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 11 Mayıs'ta yapılmış olan AYT Coğrafya 2 soruları ile birlikteyiz. Hazırsanız ilk sorumuzla hemen başlayalım. 12. sorumuz. Aşağıdaki haritada bazı alanlar taranarak gösterilmiştir. Bu alanlarda yer alan ülkelerin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Haritaya baktığımızda Amerika ve Batı Avrupa ülkelerini görüyoruz. Bu ülkelerde kişi başına düşen milli gelir yüksektir. Hizmet sektöründe çalışanların oranı fazladır. Kırsal nüfus oranı düşüktür. İş gücüne duyulan ihtiyaç az değil, fazladır. Çünkü her iki ülkede gelişmiştir. Sanayi fazla olduğu için işçi gücüne duyulan ihtiyaç fazla olacaktır. Tarımda modern yöntemler uygulanır. Evet, tarımda intensif yöntemler kullanılmaktadır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Yukarıda sırasıyla aşağıdaki madde döngülerinden hangisiyle ilgili bilgi verilmiştir? Orman yangınları ile atmosferdeki oranı artar. Karbon. Ekosisteme girişinde yıldırım, şimşek ve volkanizmanın etkisi vardır. Azot döngüsü. Petrol, kömür ve diğer fosil yakıtların yanmasıyla tükenen oksijen. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Gelişmişlik seviyesi yüksek olan ülkelerde sanayi, pazar ve hizmet üretim alanları önemli yer tutar. Buna göre haritada numaralanmış alanların hangileri dünyadaki önemli sanayi, pazar ve hizmet üretim alanlarına örnek verilebilir? Haritaya baktığımızda 2 numaralı Amerika ve 3 numaralı alan Batı Avrupa ülkeleri dünyada sanayi, pazar ve hizmet üretim alanlarıdır. Küresel ticarette önemli yere sahip olan ülkelerdendir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Aşağıdaki kavram haritasında kültürü oluşturan maddi somut unsurlar verilmiştir. Kavram haritasında numaralı alanlara aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Kültürü oluşturan unsurlar maddi ve manevi unsurlar olarak ikiye ayrılır. Maddi somut unsurlar o ülkenin coğrafi konumu, toprak özellikleri, yeryüzü şekilleri, iklimi, su kaynakları ve simgeleri olabilir. Simgeler derken o ülkeye ait anıt, saray, o ülkenin kıyafetleri somut maddi unsurlara örnektir.
Bu bilgiler ışığında tablomuza bakacak olursak, coğrafi konum, su özellikleri maddi somut unsurlar içerisinde gösterilebilir. Ahlak kuralları, siyasi örgütlenme, dünya görüşü, din ve inanış bu ülkenin bize manevi yani soyut unsurlarını yansıtır. Almanya'da sanayinin en fazla geliştiği yerler Ruhr ve Saar havzalarıdır. Bu havzalarda sanayinin gelişmesinde aşağıdakilerden hangisi daha etkili olmuştur? Almanya'da bu bölgelerde demir çelik sanayi gelişmiştir. Demir çelik sanayinin gelişmesinin en önemli nedeni de bölgede mevcut olan zengin taş kömürü yataklarıdır. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. 1971 yılında kurulmuş örgütün temel amacı dünya çapındaki çevre sorunlarına olan duyarlılığı arttırmaktır. Kuruluş ilkesi olarak sadece bireylerden maddi destek alırlar. Burada arkadaşlar maddi değil, manevi destek olması gerekiyor. Çünkü parçada söz edilen örgüt Dünya Çevre Örgütü olan Greenpeace yani Yeşil Barış'tır. Bu çevre örgütü arkadaşlar dünyada okyanus ve ormanların korunması, fosil yakıt kullanımının azaltılması, su, toprak, hava kirliliğinin önlenmesi gibi çalışmalar yapar ve bu çalışmalarında asıl olan gönüllülüktür. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Küresel ısınmanın öngörülen etkilerinden biri de çölleşmedir. Buna göre küresel ısınmaya bağlı çölleşme tehlikesi üzerinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi yoktur? A. Fosil yakıt kullanımının artması. B. Ormanların tahrip edilmesi. C. Tarımda damla sulama sisteminin kullanılması. Bu sistem arkadaşlar suyun filtre edilerek süzüldükten sonra toprağın yüzeyine damlalar halinde verilmesidir. Üretimi arttıran olumlu bir faktördür. Çölleşmeye neden olmaz. Sanayi faaliyetlerinin yaygınlaşması karbon salımını arttırdığı için çölleşmeyi hızlandırır. Atmosferdeki yine karbondioksit oranının artması çölleşme üzerinde etkili olur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük yatırımlarından biridir. Proje 1970'li yıllarda sulama, hidroelektrik enerji üretimi amacıyla başlamıştır.
Bu parçada aşağıdaki kalkınma projelerinin hangisiyle ilgili bilgi verilmiştir? Bu parçada arkadaşlar Güneydoğu Anadolu projesi olan GAP'la ilgili bilgiler verilmiştir. Biliyorsunuz Fırat ve Dicle akarsularından yararlanılarak toplam 21 tane baraj, 19 tane de hidroelektrik santrali kurulması hedeflenmiştir. Ama bu projenin amacı sadece hidroelektrik değildir aslında. Kapsamı bölgeye su, enerji, tarım, eğitim, sağlık, altyapı hizmetleri sunmak, bölgede istihdamı arttırmak, gelir düzeyini yükseltmek hedeflenmiştir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak. Aşağıdaki grafiklerde bazı yıllarda Türkiye'ye gelen turist sayısı ve turizmden elde ettiği gelir verilmiştir. Bu grafiklerdeki verilerden yararlanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A. En çok turisti Avrupa ve Kuzey Amerika ülkelerinden almaktadır. Hangi ülkeler olduğu belirtilmemiş, bu bilgiye ulaşamayız. B. Gelen turist sayısının artmasında ulaşım koşullarının gelişmesi etkisi vardır. Evet, bunu söyleyebiliriz ama grafikten bu bilgiye ulaşamayız. C. Turizmden en çok geliri Marmara bölgesi elde etmektedir. Türkiye'nin bölgeleriyle ilgili bir bilgi söz konusu değildir. D. 2007 yılında bir önceki yıla göre turizm geliri azalmıştır. Grafikte 2007 öncesiyle ilgili bir bilgi olmadığı için azalıp ya da arttığını söyleyemeyiz. E. Turist sayısı arttıkça turizmden elde edilen gelir de artmıştır. Evet, grafiğe baktığımızda gelen turist sayısının arttığını ve turizm gelirinde aynı orantıda arttığını görmekteyiz. Dolayısıyla bu bilgimize ulaşabiliriz. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde dini fonksiyonuyla ön plana çıkmış şehir sayısı daha fazladır? Dini inancın merkezi ya da kutsal değerlere, mekanlara sahip olan şehirlere dini şehirler diyoruz. Haritaya baktığımızda bu şehirler Arap Yarımadası'nda daha fazladır. Özellikle Müslümanlar için önemli olan Mekke, Medine burada yer alır. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Bazı yörelerde yer şekilleri makine tarımını kısıtlamaktadır. Haritada numaralanmış alanlardan hangilerinde bu durum daha belirgin yaşanmaktadır?
Haritaya baktığımızda 1 numaralı bölge yer şekillerinin sade olduğu Ergene Havzası'nı göstermektedir. Makine kullanımı kolaydır. 2 numaralı alan Muğla Menteşe yöresidir. Dağlık engebeli olduğu için makine kullanımı zordur. 3 numaralı bölge yine Doğu Karadeniz, Ordu, Giresun, Trabzon yer şekilleri engebeli olduğu için makine kullanımı zordur. 4 numaralı alan Gaziantep, yer şekillerinin daha sade olduğu, ovaların, platoların yer aldığı bir yerdir Güneydoğu Anadolu bölgesi. Bu yüzden makine kullanımı kolaydır. Bize makinenin kısıtlı kullanıldığı alanlar sorulduğu için doğru cevabımız C seçeneği olacak.